Bizler yönetim kurulu olarak göreve geldiğimizde kulübümüzün Yeni Malatyaspor'un içinde bulunduğu tablo kamuoyu tarafından yakinen bilinmektedir. Görev yaptığımız süre içerisinde yönetim kurulu olarak tek bir derdimiz vardı. Ülkemizin en güzide şehirlerinden biri olan Malatya'mızın en önemli değerlerinden Yeni Malatyaspor'u hak ettiği yere ulaştırmak çabası içerisine girdik. Göreve geldiğimizden bizden önce genel kurulda ibra edilen yaklaşık dört yüz milyon T L borç ile devraldık. Aradan geçen zamanda harcadığımız emek, enerji ve para düşünüldüğünde, düşünüldüğünde yirmi üç sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihinde yaklaşık otuz milyon T L dönemimize ait olan borcun ibra edilmemesinde bazı çıkar gruplarının üzerimize bilinçli ve sistematik bir şekilde gelip itibarsızlaştırma çabalarına fırsat vermemek amacıyla ve Yeni Malatyaspor'umuzun geleceğine emin ellerde tutup görevimizin başına kalma kararı aldık. Buna istinaden yirmi dört sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan olağanüstü genel kurul toplantısının iptaline karar verilmiştir. Biz, e, nedenini bilemiyoruz. E, ama biz kendimizce tabii ki ibra hiç önemli değil, ibra olup olmamamız. Biz bunu devlet kanatlarında bizim hesaplarımıza bakırlar. Bizim bir lira eksik olmadığını görecekler. Ama şunu görüyorum ki kulüp tekelleşmiş. Delegeler tek bir adamın istediğini getiriyorlar, istediğini götürüyorlar. Bugün ben onun farkına vardım. Onun için de ise de kongre kararını iptal ediyorum. Düzgün, güzel insanlar, emin insanlar geldiği sürece tabii ki bu kulübümüzün onlara teslim edebiliriz. Ee, başka da yapacak, söyleyecek bir şeyimiz yok. Burada her şey görüldü şu an yaptığımız, e, mali, e, toplantımızda kimlerin ne amaçla geldiğini, ne amaçla ibra edilmediğini gördüler. Biz gördük. Herkes de görmüş oldu. Malatya'mızı ge-, e, gerçekten seven, düzgün kişiler tarafından, e, Malatyaspor'un yönetilmesini arzu ediyoruz. Onun için de biz görevimize devam ediyoruz.